Günaydın. Ay çok mutlu uyandım bugün. Aslında hiç uyumadım da. Yoga yapanlar falan var. Acayip güzel. Anlaşmayı yapamadık. Bindik on beş rupiye, bakalım gidiyoruz. İnşallah yanlış bir yere gitmiyoruzdur. Kayalardan atlayayım derken suya düştüm, böyle akıp gidiyordum artık. Bütün param iç cebimdeydi. Selam. Goa'ya gidiyoruz. <laughs> Bu seferki otobüsümüz biraz daha farklı. Ben tekli tarafta kalacağım. Yine uyumalı bir otobüs. Şimdi gösterebilirsem. Burada oturanlar var. Üst tarafta yatanlar var falan böyle. Diğerine göre değişik bir otobüs. Ama tabii da, öbür daha iyiydi. Bu çünkü hem küçük hem de ne bileyim tuhaf hissettiriyor insana. <laughs> Goa'da görüşmek üzere. Sabah erken saatlerinde vardığımız için çok fazla böyle doğru düzgün bir çekim yapamadım. Ve e, inanılmaz derecede kötü bir koku vardı ortamda. E, indiğimiz gibi de fark ettik ki Uber gibi uygulamalar çalışmıyor. E, tuktukçular da büyük fiyatlar çekiyorlar. Sonra otobüs bulduk. Tuktukla anlaşmayı yapamadık. Yani kabul etmediler bir türlü pazarlığı. <laughs> O yüzden otobüse bindik on beş rupiye, bakalım gidiyoruz. İnşallah yanlış bir yere gitmiyoruzdur. Tekrar günaydın. Ee, otobüsten indik. Bir yerden sonra yol ayrılıyormuş. Ama yani en azından tuktuka iki yüz rupi vermedik yani. Ee, bir iki üç dakikalık yürüme mesafesi kaldı. Arkadaşlarımızın olduğu yere gidiyoruz. Bakalım neler olacak ama gün doğumunu bir kez daha görmüş oldum. Yani bu sefer de Goa'da görmüş olduk. Şimdi şelaleye gidiyoruz. Araba kiraladık. Allah ne kadar para ödeyeceğim onu da hiç bilmiyorum. Param da kalmadı.
Şelale.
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 Waterfall.
Yeah, it's we have şelale.
Yeah.
Yes.
Similar. You are always using Turkish words.
Yeah.
<laughs>
I understand you, you know.
Monica?
How are you? Hi. We are happy we came from Hampi. <laughs>
Yeah. And actually we touched elephants.
Yes, it knows.
We have too many beautiful pictures with monkeys, with elephants, sunrise, sunset, all hills.
Yes, in Hampi. And also we came to Goa. So. And we get uh, we get the public uh, we get the public bus.
Are you teasing us? Yes. Yeah, he will ride lots of public bus here so.
Şelaleye gidiş dönüş için kişi başı üç yüzer rupi ödedik. Kameraya ekstra para ödememek için çoğu yerde gizli çekim yaptım buralarda. E, kişi başı altı yüz rupi ödedik e, safari alanına girmek için. Şelaleye varmak için öncelikle bu alandan geçiyorsunuz ve jip kiralıyorsunuz. Jiple geçiyorsunuz. altı yüz rupinin içerisinde jip ücreti de. Ayrıca size e, can yelekleri falan da veriyorlar yanında.
Yes.
Yeah. How how you say it fuck in Turkish?
No, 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 no. <laughs> Şimdi altı yüz rupi ödeyip jip turuna katılıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Wait, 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 wait.
Bütün paramızı da buna harcadık ha.
Murat.
Şimdi şelaleyi görmeye gidiyoruz. Ama inanılmaz kötü yol ya. Zıngır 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 gel.
Çok fazla sakar olduğum için böyle yerlerde inanılmaz düşüp kalkarım normalde. O yüzden olabildiğince dikkatli yürümeye çalıştım. Ee, ve zaten maymunlar falan vardı. Nereden ne zaman çıkacakları da belli olmuyordu açıkçası.
Nereden güzel fotoğraf çekilir? Kayalardan atlayayım derken suya düştüm. Böyle akıp gidiyordum, arkadaşlardan biri kurtardı Allah'tan. Ama kimse de videosunu çekmedi. Bence çok komik bir andı yani. Böyle gidiyordum şelaleden. <laughs> Ama tabii e, bütün param iç cebimdeydi. Hepsi de ıslandı. Umarım sıkıntı yaşamayız yani. Bütün param da bu.
So beautiful. Yeah. I can, I can say.
Akşamında yine otobüse binerek, e, şehir merkezine indik. E, çok büyük pazarlıklar olduğu için buralarda yine çekim yapamadım maalesef. Sonrasında da sahil kenarında gece kulüplerinin, gece mekanlarının olduğu bir bölgeye gittik. Çok eğlenceli, güzel bir yerdi. Çok değişik renkli, e, simgeler falan vardı. E, sonrasında, e, eğlendiğimiz bir yerde Hintli bir çift bana dans öğretmeye, Hint dansı öğretmeye çalıştı. Biri öğretirken diğeri de çekimi yaptı açıkçası. Saatler altıyı gösteriyordu. Gün doğumunu tekrar yolda yakaladık. E, aracımıza yine, e, yaklaşık üç yüz dört yüz rupi ödedik kişi başı. Aslında çok problemliydi. Şoförle sorunlar yaşamıştı bizim arkadaşlar. Büyük tartışmalar olmuştu. O yüzden maalesef pazarlıkta son anda fiyat giderek yukarıya çıktı. Ama yine de bence adam daha haklıydı açıkçası. Sabah trafiğe takılmamak için olabildiğince erken saatte yola çıktık. Vardığımızda yedi gibiydi saat. Ee, erken saatte çıkmanın avantajı da böyle güzellikleri yakalamak oldu açıkçası.
Günaydın. Ay çok mutlu uyandım bugün. Aslında hiç uyumadım da. <laughs> Hakikaten hiç uyumadım. Çünkü sabah altıda, altı buçukta falan işte şoför gelecekti bizi almaya. Dedim bizimkiler kalkamaz falan. Stresten uyuyamadım. Ama sonunda buradayız. Arambol Beach'e geldik. Sağ olsun amcacığımız bizi getirdi. Ya sabah erken olduğu için de çok dolu da değil, boş şu an. Yoga yapanlar falan var. Acayip güzel şeyi anlatıyordum arkadaşlar. İşte Emre Durmuş'un videosunu izlemiştim burada. Ya o zaman hiç böyle aklımda buraya gelmek falan yoktu. Şey demiştim ya, o Goa'da çok güzelmiş ama uzak, nasıl gidilecek, kim gidecek oraya falan diye. Ama sonunda buradayız. Nerede beach? Yes. The lake.
one hundred each other.
One hundred or two or two.
We can drink or we can. Yeah, this not here. This not here.
Şimdi arkadaşlarla burada küçük bir göl varmış. Orayı görmeye geldik. Bunlar fotoğraf falan <laughs> çekiniyorlar. Gidemiyoruz o yüzden. Ama çok güzel bir yer.
If accepted two hundred, two hundred fifty, take it. Wait, wait, two hundred fifty. I will take this.
Bu çekimi abladan izin alarak yaptım. İnanılmaz lezzetliydi ananasları ve çok tatlı bir kadındı. O yüzden ben de paylaşmak istedim. Öğle saatlerine geldiğimizde de sahilde ciddi bir kalabalık olmaya başlamıştı ve inanılmaz, gerçekten çok sıcaktı.